Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bybit borsasının düzenlemiş olduğu harika etkinlikten bahsedeceğiz. Etkinliğe geçmeden önce sizlere biraz Bybit borsasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bybit 2018 yılında kurulmuş, dünya çapında milyonlarca kullanıcıya hizmet veren güvenilir ve yenilikçi bir kripto para borsası. Spot ve vadeli işlemlerden copy trading ve staking'e kadar geniş işlem seçenekleri sunan Bybit, kullanıcı dostu arayüzü, gelişmiş güvenlik altyapısı ve hızlı işlem motoru sayesinde hem yeni başlayanlara hem de profesyonel yatırımcılara hitap ediyor. Sürekli güncellenen kampanyaları ve ödülleriyle öne çıkan platform şimdi de güzel bir etkinlikle karşımıza çıktı arkadaşlar. Birazcık etkinlikten de bahsedelim isterseniz. Etkinlikte tamamlanan her görev bizi büyük ödüllere bir adım daha yaklaştırıyor arkadaşlar. Örneğin Bybit hesabına sadece 100 USDT yatırıp 100 USDT'lik işlem hacmi yaptığında 5 bilet kazanabilme şansına sahip oluyoruz. Arkadaşını da Bybit'e davet edersen 5 bilet kazanma şansı yine var ve daha fazla kazanmak isteyenler de fırsatlar da bitmiyor arkadaşlar. 100 USDT yatırıp 500 USDT'lik işlem hacmi gerçekleştiren kullanıcılar da 5 adet NXPC token kazanıyor. Ayrıca NXPC ile 3000 dolar değerinde hacim yapanlar ekstra bir bilet daha da alabiliyor. Görevler biriktikçe çekiliş şansı da artıyor. Ne kadar çok görev tamamlanırsa o kadar da ödüle yaklaşma, ödülü kazanma şansı bulunuyor. Unutmamak lazım, bu etkinlikte boş yok arkadaşlar. Herkes kazanabilir. Etkinlik süresi sınırlı. Bu fırsatı kaçırmamak için hızlı bir şekilde hareket etmek gerekiyor ki ödülü kazanmak lazım arkadaşlar. Dostlarım, bu etkinlikte ne kadar hızlı olduğunuz da önemli. Çünkü ilk gelen ilk alır gibi bir esas da var. Bu yüzden hızlı davranmanızı tavsiye ederim. Etkinliğe katılabilmeniz için de önemli hususlardan bir tanesi Please Register First kısmına tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Buraya tıklamadığınız takdirde hiçbir şekilde katılımınız kabul olmayacak. Tıkladıktan sonra isterseniz hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz. Yoksa da kayıt oluşturup giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Etkinliğe katılmadan önce bilmeniz gereken önemli hususlardan bir tanesi de arkadaşlar, hesabınızı oluşturduktan sonra seviye 1 kimlik doğrulama yapmış olmanız gerekiyor. 100 USDT yatırabilmek için de buradaki Deposit Now kısmını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde TL ile USDT alabiliyorsunuz. Bunun haricinde P2P işlemleri de gerçekleştirebiliyorsunuz. Detaylı kuralları da bu kısımda verilmiş. Bunları da inceleyerek devam edebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü önemli hususlar bulunmakta. Burada 5 Chance Lucky Draw var arkadaşlar. Bunu da 10 kez deneyebiliyorsunuz. Bunun için de seviye 1 kimlik doğrulaması yapmış bir arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. Bu arkadaşınız da 100 USDT deposit yatırıp 500 USDT değerinde de işlem hacmi oluşturması gerekiyor. Bunları da 7 gün içerisinde yapmış olması gerekiyor arkadaşlar. 5 NXPC airdrop için de en az tekrar 100 dolar değerinde depozit yatırmanız gerekiyor. Kayıttan sonra yapılan depozitler bu etkinliğe sadece dahil oluyor arkadaşlar. Depozit yöntemlerinde de P2P satın alma, fiyat depozitosu veya kripto depozitosu yapabiliyorsunuz. Uygun depozitolar herhangi bir türde bonus veya kupon veya bir Bybit hesabından diğerine transfer de içermemesi gerekiyor. Etkinlik sırasında yapılan çekimler uygun depozitlere dahil edilmeyecek. Bunu da söylemiş olalım. En alttaki Lucky Draw'da arkadaşlar 10 kez tamamlayabiliyorsunuz maksimum olarak. Birinci etkinlik süresince 3000 dolar değerinde NXPC işlem hacmi biriktirirseniz de buradaki fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Spot işlem sıfır ücretli işlem çiftlerinde içermeyecek. Az önce de bahsettiğimiz gibi vakit sınırlı arkadaşlar. Bu vakitlerde gerçekleştirmeniz gerekiyor buradaki görevleri. Bu etkinlikte de özel olarak NXPC'ye teşekkür edilmiş görmüş olduğunuz gibi. Etkinliğe katılmadan önce şartlar ve koşulları dikkatli bir şekilde incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şartları ve koşulları karşılamazsak geçersiz sayılacaktır. Arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla da fırsat yakalama şansına sahip olabileceğinizden tekrar bahsetmek istiyorum. Sizler de Bybit'i X hesaplarınızdan takip ederek etkinliklerden ve yeniliklerden haberdar olma şansına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda Telegram grubuna da katılıp buradan da tekrardan yeniliklerden, etkinliklerden güncel bir şekilde haber alabilirsiniz. Bybit'in düzenlemiş olduğu bu güzel etkinliklerin haricinde de spot ve marj işlemlerinizi burada kolay ve hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda kesinlikle yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını hatırlatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.